Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İdris amca yok mu?
Yok. Oğulları burada.
Şimdi bu güzel insanlar beni sözcü seçtiler. Yüzümü tanıyorsunuz ya o bakımdan.
Tüh, yapacak bir şey yok.
Şimdi biz çukuru çukurda bilirdik. Bugün hiç beklemediğimiz bir şey oldu. Çukur İstanbul'un her yerinde böyle mantar gibi mantar ortaya çıkıverdi. Kimseye de bir şey denmemiş. Ağalar biz geliyoruz diye.
Doğrudur.
Bu hem suçlu hem güçlü davranışı. Bu bizi rahatsız eder. Ediyor, etti. Mesela Hayrullah abinin parselindeki sokaklar. Silme çukur işareti. Her yerde çukurun adamları dolaşmakta. Mesela Veli Karşı'nın taksisi. Evinin önünde çukurlu bebeler top oynuyormuş. Ne alaka? Ne oluyor yani? Her yeri kendinizin mi bellediniz?
Biz hep buralardaydık da siz yeni görmeye başladınız diyelim.
O kadar uzun boylu değil Yamaç Bey. Sedat'ı indirdiniz, sustuk. Necat Gil'in tüm sülalesini sildiniz. Kendi aralarında meseledir dedik, sustuk. Ama iş çığırından çıktı. Azer'in kardeşini indirdiniz.
Kaç kere dedik, biz indirmedik.
Uluç'u indirdiniz.
Onu da biz indirmedik lan.
Sonuçta mesele sizin meseleniz. Meseleniz hiç bitmiyor. Büyüyüp duruyor. Ucu bize dokanıyor. Ucu bize batıyor. Ne dokanması? Şimdi biz arkadaşlarla kendi aramızda konuştuk. Bir karar verdik.
Dinliyorum.
Burası gördüğün İstanbul. Bu da Çukur. Size sabah sekize kadar müddet. Ya İstanbul'u terk edersiniz.
Ya da biz sizi göndeririz Çukur'a. Ama o bildiğinize değil. Sana iki otuz yeter. Sana da iki elli. Siz uzunlar için en az üç metre. Dokuz tane de tahta. Bitti gitti.
Peki kabul etmezsek?
Lan kardeş sen psikopat mısın? Ne güzel teklif işte. Gidin kardeş gidin. Terk edin İstanbul'u. Ben deniz kenarında güzel de bir yer yapacağım size. Balık mı tutarsın? Arpa mı ekersin?
Bak arpa diyor, bilmeden etmeden arpa diyor. Bak arpa demesin.
Abi bir dur, bir bitirsin.
Çukuru kim yönetecek?
Hiç merak etme. Biz onu arkadaşlarla kendi aramızda hallettik. Hakkaniyetli bir şekilde parçalara bölünerek...
Sen ne konuşuyorsun lan?
Abi bir saniye.
Yamaç.
Sekiz diyorlar.
Sekiz, dur.
Bak sekize kadar mühlet vermişler. Şimdi yedi, yedi buçuk olsa zor olur.
Yani düşünelim dedim sekiz mi diyor?
Bu hepimiz için bir fırsat olabilir. Kimse ölmeyecek. Yeter artık.
Şimdi Timsah kardeş. Ee, ortaklaşa yöneteceksiniz.
Evet.
Kimse zarar görmeyecek.
Evet.
Ve hakkaniyetli bir şekilde.
Yeter ki İstanbul'dan gidin.
Tamam. Güzel fikir. Gerçekten. Şimdi biz İstanbul'u terk edersek yedi sülalemizi kainat amcamın oğulları.